Aras, Güneş, hazır mısınız? Hadi gideceğiz. Hazırlandın mı aşkım? Hadi gideceğiz. Aras ne yapıyorsun?
Dişlerimi fırçalıyorum baba.
Oğlum hadi.
Baba o yapıyor. Aa, iki su çalışmıyor sular.
Nasıl sular çalışmıyor? Sular mı kesilmiş?
Ya baksana. Çeviriyorum çalışmıyorlar.
Allah Allah.
Sular mı kesilmiş?
Evet anne.
Gülüm. Gülüm sular kesilmiş. Hadi yıka bakayım elini yüzünü yıka. Sular nasıl kesilmiş?
Ay bilmiyorum ki.
Vallahi yok anne ya. Baba teyze şu an açık kalsın. Bir şey olmaz. Baba. Hadi gidelim.
Gezmeye gidiyoruz.
Anne nereye gidelim?
Nereye gidelim aşkım?
Abla da gidelim.
Arabayla mı gidelim?
Gelmedik mi hala?
Az kaldı oğlum, az kaldı. Aa, telefonum çalıyor.
Kim arıyor?
Annem arıyor.
Aç bakayım.
Hayırdır inşallah.
No.
Efendim anne. Nasıl su basmış anne? Duymadık anne telefonu da, nasıl su basmış ya? Sular yoktu ki evde.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim baba.
Tamam tamam. Tamam anne tamam, hemen geliyoruz anne, hemen geliyoruz, tamam. Tamam tamam.
Evimizi su basmış.
Evi su basmış.
İnanmıyorum, her su akmıyordu.
Ama su akmıyor da ben de çeşmeyi açık bıraktım.
Hadi.
İnanmıyorum sana Aras.
Aras nasıl çeşmeyi açık bırakırsın oğlum ya?
Geçtim anne. Nereden bileyim akacağını?
Anneciğim çeşmeyi açık bırakmış abin.
Nereden bileyim akacağını?
Bütün eşyalarımız ıslandı. İnanmıyorum bütün.
Televizyonumuz bozuldu.
O zaman çabuk gidelim, çabuk çabuk çabuk.
Efendim.
Baba televizyonumuz bozuldu.
Efendim.
Her şeyimiz bozuldu. Baba bas gaza. Ben motor. Gidelim hızlıca be.
Evet, bütün eşyalarımız mahvoldu kesin Aras.
Evet.
Ah.
İnanmıyorum ya bizim her
Aras nasıl suyu açık bırakırsın? Şuralara bakar mısın? Her yeri su basmış ya.
Dikkatli çıkın çocuklar. Ay evimizi düşünemiyorum ben ya.
Aras her yeri su basmış ya.
Ay hep ıslanacağız Güneş.
Ya bu ne olmuş böyle ya?
Şuralara bakar mısın her yer ya.
Aras.
Her yere su basmış, inanmıyorum ya.
Aras hep abo evin içi ne oldu acaba?
Hadi çabuk evin içine girelim. Hadi çabuk evimize girelim ya. Açılmıyor kapı.
Kapı nasıl açılmaz?
Çeviriyoruz, anahtarı gelmiyor.
Çünkü ne oldu? İçerisi suyla doldu.
Ay inanmıyorum. Aras ya, bütün eşyalarımız mahvoldu.
Evin içi full su. Nasıl su akıyordu görmediniz mi zaten? Ne yapacağız şimdi?
Ya bak.
Abo evimizi su basmış. Ya her yeri su basmış.
Ay suyla oynamayın lütfen. Ay her yer.
Suyla oynama Güneş. Boğulacaksın Güneş, yapma. Yapma Güneş, yapma. Aa, nasıl su güzel Aras. Nasıl güzel.
Hadi gidelim, tamam tamam tamam.
Oynamayın yürüyün. İtfaiye çağıralım hadi.
Bu, hayır gülüm o değil de sen bu evi nasıl temizleyeceğini düşünüyorsun?
Ayağımı
Kapı açık bırakın gitsin su. Gitsin su hemen.
Su aşağıya aksın yani.
Evet ne yapalım?
Açın. Temizleyeceğiz burayı mecbur.
Arkadaşlar bir sürü su akıyordu görmediniz mi arkadaşlar?
Mecbur burayı temizlemek zorundayız.
Yakında ben sizi suya basacağım gibi.
İnanmıyorum. Mutfağın haline bakar mısınız?
Abo mutfakta mı bak? Her yer.
Kenara durun, dikkatli basın yerlere.
Her yer, her yer. Ne olmuş böyle mutfağımıza kadar su, her yer su olmuş arkadaşlar ya.
Dikkatli basın bak düşerseniz boğulursunuz.
Arkadaşlar her yer su olmuş. Her şey su altında Aras ya. Nasıl olacak böyle ya?
Evet.
Nasıl olacak ya böyle?
Oğlum aman dikkat edin ha.
Anne.
Acaba evi niye su bastı? Gerçekten ben de ona anlam veremedim ya. Nasıl böyle bir su bastı?
Bilgisayarımız da bozulacak kesin. Fişler var burada.
Hayır.
Her yerde fiş var.
Anne televizyonumuzda basacak.
Ayrıca koltuklarımıza bak sırılsıklam diyor. Sakın aşağı inme tamam mı?
Evet.
Düşersin bak suyun içine.
Aras suyu.
Anne yeni boğulacağım gibi. Tut beni.
Elimi tutma. Düşersin bak.
Güneş. Güneşi sakın bırakma. Suyun içinde bırakma.
Ayaklarımız su içinde Aras.
Her yer su olmuş ya.
Birini arayalım.
Hayır ya.
Birini arayalım Aras. Böyle olmaz bu evin içi, ben anlamadım ya.
Anne arayayım mı ben?
Ara ara.
Tamam.
Çağır
Arıyor. Arıyor bizim evimizde su bastı da. Temizleyebilirsiniz mi? Temizleyemezsiniz mi?
Nasıl temizleyemezmiş Aras?
Tamam kapatıyorum ben.
Aras nasıl?
Ay kapattı gelsin.
Ama bir dakika bir saniye. Şimdi evi su bastı ya hani.
Temizleyemezler.
Sorunu bulmamız gerekiyor. Hani acaba ne olmuş olabilir hani?
Aras sen en son ne yapıyordun anneciğim?
Sonra bir şey fırçalıyordum.
Nerede fırçalıyordun?
Şurada.
Lavaboda.
Sonra dedim ki ne olacak? Sonra bir şey olmaz. Dedim ben bir şey açık bıraktım.
No bir şey olmaz diyor, suyu açık bırakmış. Evimin haline bakar mısınız?
Yani Aras sen bir şey olmaz diye suyu açık bıraktın. Şimdi bu kadar eşyayı kim temizleyecek babacığım?
Bilmiyorum biz böyle nasıl yaşayacağız bu evde? Bu evden taşınmamız lazım bence.
Nasıl olacak peki?
Bence
Hayır, eşyalar hepsi pert oldu. Baksana eşyalar yok.
Bunların hepsini çöpe atıp buradan taşınmamız lazım Güneş.
yeni ev almamız.
Bütün eşyalarımız pis oldu.
Anne yeni ev almamız lazım.
Abi suyu açık bırakmış.
Abin suyu açık bıraktığı için her yer su oldu.
Evet.
Bakma.
Ya dikkat etmezseniz işte.
Ya bak her yer su oldu kızımın.
Mesela sular kesildiği zaman açık bırakmamak gerekiyor. Doğru mu?
Evet. Hem israf hem evimizin haline bakar mısınız?
O değil, üstünüz başınız hep su oldu.
Nerede? Ya oturamıyoruz ki koltuklara kadar her yer su.
Her yer su oldu değil mi?
Anne kayıyorum bunlarla.
Kayma ben tut elimi tut.
Ama siz koltuklara çıkın, koltuklara çıkın. Koltuklara çıkın, ıslanmayın.
Yükseliyor su değil mi?
Evet, su yükseliyor, su yükseliyor.
Bak kapıya kapattık.
Koltuklara çıkın.
Su yükseliyor çabuk çabuk.
Bakın bir elektrikler var mı? Ah, Allah'tan elektrikler var.
Dikkat olun sana.
Lütfen lütfen siz çıkmayın.
Ben bir daha arayayım olmasa gelsin suyunu çıksın. Aras inme. İnme vallahi düşersen boğulursun.
Belediyeyi falan arayalım, itfaiyeyi falan arayalım. Bu suyu nasıl tahliye edeceğiz evden?
Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben ne yapacağım?
Korkuyorum ya. Aras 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 aşağı düşersin, yapma.
Hayır korkma.
Aras aşağı düşersin.
Hoppa şimdi 110 lira alıyorum.
Aramıyorum.
Arkadaşlar ne olacak böyle ya?
112.
Elinizi
Her yer su olmuş arkadaşlar, bakın ya.
Sen ne diyorsun?
Çok kötü olmuş her yer ya.
Temizleyemeyiz diyor.
Ama evimize su bastı. Felaket oldu.
Sakin ol yani.
112 ara, hemen 112 ara. Acil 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 acil.
Ananızı zaten temizleyemezler mi?
Ya hayır, nasıl temizleyemezler? Temizlerler. Belediyeyi ara o zaman.
Tamam.
Belediyeyi ara çabuk.
Belediye.
Çabuk belediyeyi ara.
Belediye, bizim evimizi su bastı da temizleyebilir misiniz? Ne? Kendiniz mi temizlersiniz?
Aa.
Kendiniz temizle diyor belediye.
Aa.
Kendimiz mi?
<laughs> Belediye kendi mi temizlesin diyor, biz ne yapacağız orada?
Nasıl yapacağız o zaman?
Temizleyelim diyor.
Tamam gelsinler temizlesinler, suyu dışarıya atsınlar. Biz nasıl yapacağız bu kadar suyu?
Nasıl yapacağız ya?
Ama temizlemeyiz diyor. Temizlemeyeceğiz diyor.
Tamam zaten eşyalar temizlenmez oldu artık hayatım. Hepsini çöpe atacağız yani.
Hayır.
Ya her şey çöpe atılır mı ya?
Ya ne yapalım baksana.
Bu kadar eşya.
Temizlenmez oldu bu koltuklarda.
Ananın başı koyun.
Hadi kardeşim bu sorunu bulmamız lazım.
Sorunu bulalım, hemen bulalım sorunu.
Sular yükseliyor çünkü tepemize kadar gelecek sular.
Evet evet, önce sorunu bulalım. Gelin gelin hadi, gelin gelin.
Bak çeşmeyi açık bırakmışsın ya. İşte bak buradan da böyle taşıyor yerlere, görüyor musun?
Aras, her yeri su olma sebebi buymuş ya.
Ya bak her yer su oldu işte, yükselecek bu sular. Yeni kapattık arkadaşlar. Siz olun, sakın açık çeşme bırakmayın. Hepsini kapatın. Evinize böyle sular seller götürebilir. Sizin evinize bir şey olmasın. Bakın bizim evimiz bitti artık. Biz buradan taşınmamız lazım.
Biz ne yapacağız şimdi?
Evet biz ne yapacağız şimdi?